Çizdir, Netcad G I S proje ekranında yer alan projenin çizdirilmesini sağlar. Çizdir işlemine girildiğinde veya klavyeden kontrol P tuş kombinasyonu kullanıldığında sol limanda çizdir sekmesi açılacaktır. Çizdir sekmesi altında yazıcı seçimi ve ayarları, kağıt boşlukları, çıktı ölçeği, çıktı şablonu ve diğer ayarlamalar yapılabilmektedir. Kopya sayısı, yönlendirme, çıktı alınacak kağıt boyutu ve çerçeve çizim seçeneği yazıcı ayarlarına gitmeden çizim ekranından seçilebilir. Gelişmiş çizim ayarlarıyla kalibrasyon düzeltmeleri verilebilir, yalnızca taramaların ya da öncelikle taramaların çizilmesi ayarlanabilir. Ön izleme ile seçilen çizdirilecek alan, öncelikle ekrana gelen ön izleme penceresinde görüntülenir, onaylanırsa çıktıya aktarılır. İptal ile işlemden çıkılır, çizdir ile de çizdirilecek alan seçimi gerçekleştirilir. Tüm ayarlar yapıldıktan sonra sekmenin alt kısmında bulunan çizdir seçeneği kullanılır.